Merhabalar arkadaşlar. Bugün ben siz Brawl Stars çekmiştim ama ben on beş dakikadan çok olduğu için yükleyemedim diyeyim. O yüzden o yüzden de size erkenden video atamadım ama ben şu an bunu cuma çekiyorum ve size cuma yayınlanacak. Çektiğimde size yayınlayacağım. Bakın açmadım arkadaşlar. Bakın şu bedava bunu açtım sadece sizinle beraber. Ve kırk oluyor, yirmi ikiye geldi. Tamam. Tek, tek hesaplaşma oynayalım. Hemen kupa kazanalım ki ee, savaş topu olsun. Savaş topunda da güzel değil mi ya? Şuradan bir gitti, hemen ona gitmem lazım. Emre abi sen benim ilk videonu bekliyordun. Ben seni takip ettim. Çok güzel bir kanalım var. Eksi almadım. Oh be. Tam bir tane rozetli yüz elli ya. Tamam. Bakalım bakalım. Canım daha çok, onun canı daha çok. Ya neden yanına gidersin ya? Arkadaşlar. Yine sekiz, yine sekiz. Şuradan çıkıştı. Hemen oynuyorum. Bu arada canın savaşını öldüreyim. <laughs> Arkadaşlar e, ben size perşembe çektim. Ama on beş dakika olduğu için yükleyemedim.
Şöyle alalım. İyi ya, dört kişi kaldı. Üç kişi. İki kişi kalırmış şimdiki saniyede. Şöyle kapla. İki kişi kaldı. Ne? Dur. Bir o ben bir ben doğru. O da Colt. Sekiz benim on dokuz. On dokuz. Yes, kazandım. Arkadaşlar bu arada ben biraz duruyorum. Çünkü çünkü kontrolsyon oluyor. Kontrol. Anladım. Savaş kutusu gelmiş. Aa, çok az kaldı. Bir kere daha birinci olsam. Bu ne? Ben bunu hep alırım arkadaşlar da. Hiç bilmem ne oldu. Ne oldu? Ha, yeni ne gelmiş? Ne, ne, yeni ne geldi? Ben şimdi onu anlamadım. Enders. Bunu şunlardan ne çıkacağını çok merak ederim. Arkadaşlar, benim ailem var oldu. Evde annem babam falan var. Babaannem. Ses gelebilir, ablam var. Barley çabucacık ölüyor. Ondan Barley'i almıyorum ben. Arkadaşlar, ben Brawl Stars'ımı çok kötü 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 silmiştim. O yüzden canım çok az kaldı. yedi yedi mi? Onun canı daha çok, dur. Azıcık canım olsun, dur. Ana bu noob mu? Noob'muş. Hesaplaşma. İnşallah ondan çok güç şey yoktur. Güç. Ay işte anladım. Neredesin ya? Ortaya gel.
Ya neredesin? Saklanma. Heh, Colt'muş. Dörtmüş. İki saniye ölür. Kaçma lütfen. Şimdi bay bay. Yes arkadaşlar. Kazandım. Savaş topu gelecek. Savaş topu oynayacağım. Yok, şimdi yapmak istemiyorum. Savaş topunu alalım. Savaş topu açalım. Ben bunu oynayacağım şimdi. Pem çıkmış savaş kutusunda, Amber çıksa ne güzel olur. Aa, öldüm. Top neredesin? Nereye gidiyorsunuz? Aa! Neden böyle oldu bu? Hayır. Tuttum. Hadi at. Yes. Yak. Pazarı özledim. Siz neden bu kadar hızlı geliyorsunuz? Allah Allah. Shelly'yi alacağım bir dahakine ya. Öldürdüm, gol attı ya. Son goller. Eh, arada kaynadım. Ama baya boş kaleye atmadı. Yes. Arkadaşlar. Yuf yo. Kazandık. Ama sekiz veriyor ya bunda. Ama kolay. Güzel oyun.
Beşe gelir. <laughs> Arkadaşlar ben ay bul var. Bir Amber gelsin ama bizim karakter bul var dedim. Bul hareket etmiyor. Biz iki kişi üç kişi yarışıyoruz ama heh. Daha yeni oynuyor galiba bu. Yes. Aynen öyle. Biri daha ben dikkatini dağıtmış olmayayım. Lütfen. Boş mu attım ben şimdi? Gerçekten onlar pas mı versin? Allah Allah. Yes. Onlar sıfır, biz iki. Bayağı dövüştüm ya. Arkadaşlar ben e, Shelly'yi almaya karar verdim. Şuradan Shelly gelmiş, tam da yükselt. Seç. Shelly ile oynayacağım biraz da ya. Hoppa. Evet, Shelly güçlü. Bendeymiş top. Ben de vuruyorum. Kalede bekliyorum. Hayır. Deli top. Ayıdan kaçırırsın ya. Dur. Sana rahat olma. Heh.
Okur musun? Neredesin?
Ablam geldi de e, bir konuşma yaptım arkadaşlar. Ayıdan da ölmem ya. Topu al kaç ben ben. Ne vuruyorsun? Alacaksın kaçacaksın ya. Herkesle ben savaşmazsam tabii.
Hadi tamam. Bir onları alınca, Rosa alınca sıkıntı kardeşim. Çıt. seksen iki kaldı. Al Koko ya sen. Burada sadece ben cam basmak için Koko'yu kullanabilirsin. Çok teşekkürler, pas yaptınız. Ay öldüm ya. Üf, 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 üf. Bir sıfır. Arkadaşlar bitmesi bana iyi oldu. Çünkü video... Arkadaşlar görüşürüz. Hep kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.